Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda hiç kimse yok. Yazmıştım ama yazmıştım bakın. Bakın. Bak Mustafa cndmr kanalına girmek isteyenler Fener'e. Ama hiç kimse gelmedi arkadaşlar. Ama tek çekeceğim. Bugün takas yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir gezelim, tozalım, birazcık bir adamları kandıralım arkadaşlar. Para hilesi diye adamları kandıracağız. Bir şöyle bir kendimi bir göstereyim bir arkadaşlar. Merhaba. Şimdi kamera şurada olduğu için arkadaşlar benim o tarafa bakmam gerekiyor. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Bay bay. Şimdi arkadaşlar hemen binelim arabamıza. Ara gaz verek be ya. Aç sesi de. Şöyle. Evet, videomuza devam edelim. Para hilesi isteyen para hilesi Para hilesi isteyen. Kim para hilesi ne? Para hilesi. Para hilesi. Para hilesi isteyen. Para hilesi. Lan. Para hilesi. Hadi uzun bir süre kalsın. Ben diyecektim. Ben diyorum, bakalım verecek mi?
Evet arkadaşlar, şimdi pazara gideceğiz. Ben telefon çıktım. Bana ver. Almam TV. Evet arkadaşlar. Birazcık sesi bir kısalım. Ha. Evet. O iyi. Adam çok hızlı geldi. Para hilesi isteyen diyeceğiz. Para hilesi isteyen. Para hilesi isteyen. Bir ben değilim ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet. Pat. Nikka demiş birisi. Evet. Takas atalım. Hadi. Yok yok. Lens adam. Mafya. Yok oğlum. Nikka'nın arabaya bak. Adamın arabası olur ama kanka ben senin arabanı bir süreyim. Miro. Samet bir arkandan çekil ya. Bir bu online. Nikka Nikka Nikka. Nikka benim araba daha da çok hızlı gidiyor. Galiba Nikka. Nikkan değil. Nikka benim arabam hızlı. Hızlı. Yok kardeşim. Ya.
İyiyim demiş. İyi. Ya hayır. Hayır. Bana ver. Nikka, Nikka. Nikka. Küfür. Ya öf ya. Arabayı da Ömer Akkaya. Ömer Akkaya. Ömer Akkaya'nın arabaya bir bakalım. Yok ya. Yok. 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 Takas diyor. Abi siktir git ama. Neyse. Siktir. Ömer Kaya'yla yok ya. Pink Gay öyle bir şey falan. Ha, şu. Neredeydi? Pink adam, evet. Pink. Araba Baba Piro. Yok. Mafya Berkay. Arkadaşlar burada hiç kimse istemiyor. Ömer Kaya. Ne yapsak ya? Böyle arabayla takas mı? Reis. 8. dakikadayız, daha biz bir şey yapamadık ya. Çık oğlum bu odadan. Çık çık. Çık bu odadan. Çık. Arkadaşlar özür diliyorum. Yani isteyen birisi de olmadı. Takas attık. Takası kabul etmiyorlar. Başka bir odaya girdim bakalım.
Aha. Bak şuradaki kişiyi bir, neyse hemen ha bak. Para hilesi isteyen para. Heh, para hilesi isteyen. Dur bakalım kim? Aa, Miraç Mafya. Esat. Miraç Mafya Esat. Esat Miraç Mafya. Mavkın. Çok Mavkın. Mavkın. Ark atalım bir. Oda kuracağım. Oda kuracağım. Gel. Arkın. Oda kuracağım, gel Arkın. Bakalım ne diyecek. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, adamı kandırmaya çalışacağız. Evet. Hemen odamızı yapalım. <laughs> No, no, no. Evet, hemen pazara bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır da video da çekmiyorum ya. Uzun zamandır da videoda falan çekmiyorum. Şöyle çakar ışıklarımızda. Mavkın katıldı. İyi, bunlar gelmiş. Şöyle pazar yazalım. Pazar. Pazar. Tırlan gelmemiş. Neyse, BMW değil. Ay BMW demişim. Mercedes değil. İyi. Bakalım güzelse yapacağım. Güzelse kandıracağım. Ama güzel değilse başka bir arabayla yap diyeceğim. Bu arabayla olmaz. Arkadaşlar yanlışlıkla vurdum. Özür diliyorum. Şöyle. Heh. Arabayı da kitle. P'yi al. İn.
Üf, aa. Güzel. Sale yerine git. Sale yerine. Sale yerine git. 0099 yaz. Sale. Git. 0099 yaz. Nereye? Ben koşalım, koşalım, koşalım. Bura. Evet. Arabamızı satın alacağız. Evet, sonra para gelecek. Para gelecek. Para gelecek. Hadi. Hadi. Uzakta dur sen bakayım. Tamam. Tamam. Yakınlaşayım birazcık ya. Ben buradan da alabilirim ki. <laughs> 0099. 0099. İyi tamam, uzaklaşayım. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Vallahi almayacağım. Tövbe tövbe.
Vallahi almayacağım. Vallahi almayacağım. Tövbe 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 tövbe. Vallahi almayacağım ya. Tövbe tövbe tövbe. Vallahi almayacağım. Tövbe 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 tövbe. Yer miyim ben kardeşim bu numarayı sence? Yersin. Yersin. Ben şimdi seni odadan atmaz mıyım lan? Zort. <laughs> Kandıramadık arkadaşlar. Bir türlü. Kandıramadık. Pa. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hiç kimseyi de kandıramadık. Evet. Bay bay. Kendinize iyi bakın.